Değerli izleyicilerimiz, Tebessüm programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Araştırmacı, yazar, aynı zamanda mizaç danışmanı Fatih Sinay bizlerle birlikteler. Akıl ve mizacı konuşuyoruz. Şimdi safra mizaçlı kişilerin akıl sistemi nasıl çalışıyor, buna değineceğiz. Konuyla ilgili sorularınız olursa ekran altında gözüken e, soru hattından bize ulaşabiliyor. Danışma hattından da hocamızın kendisine ulaşabilirsiniz. E, hocam ilk yarıda hangi mizaca değin?
Sovda'yı dilimiz döndüğünce anlattık.
Sovda'ya değindik. Şimdi e, yani şeylere, sıcaklara değiniyoruz değil mi?
Kurular.
Kurular.
İki kuru. Birincisi sovda, hafızası en yüksek olanlardan aşağı doğru iniyoruz. İkincisi safra. Evet, safrada da hafıza var.
Genelde unutkan olarak biliriz ama siz diyorsunuz ki bu hafızasının zayıf olduğundan değil, odaklanma problemi olduğundan.
Unutkanlıkla, işte hocam kavramlar alt üst. Unut, unutkanlıkla odaklanamamayı aynı kefeye koyuyoruz.
Hı hı.
Hani bunu bir başka büyüğümüz, edebiyattan büyüğümüz, ee, ay adamın ismi de ezberlenmeden olmaz ki. Benim bugün hafızam çok zayıf. Hayati İnanç Hoca.
Hı hı.
Allah uzun ömürler versin. Stres.
Maşallah var. Maşallah var.
Stres diyor. Stres kelimesini nasıl kullanayım? Farklı bir kelime kullandım diyor. Kaygı dedim. Gussa, gam, keder, kaygı, gussa, elem. Ya senin stres dediğinin altında diyor olması gereken on altı on yedi tane kelime var. Adam diyor takımı ma- maçı kaybetmiş, stresliyim. E, parayı maaşı yatmamış, stresliyim. Hanımıyla kavga etmiş, stresliyim. İstediğim çay istediğim sıcaklıkta gelmedi, stresliyim. Bunların her birinin başka bir şey. Sevdiğine kavuşamadı, stresliyim. Hepsi streste anlatılmaz. Unutkanlıkla odaklanma sorunu ayrı şey. Hani mizaç tespit soruları var ya, on iki soru. Ee, neydi o? <laughs> Ben şimdi bildiğimi unuttum. Bugün çok kötüyüm hocam, hafızam. İşte uyku düzeni bilmem ne, şu bu, öfke, öfkeniz var mı, bilmem neyiniz var mı? Unutkan mısınız değil misiniz de. Efendime söyleyeyim, unutkanlık çok var bende diyor. Ben dedim ki hayır, siz unutkan değilsiniz. Allah Allah, beni, benden daha iyi mi bileceksin? Hocam siz safravisiniz, siz unutkan değilsiniz. Kafanızda bir fikri işleme koymak üzereyken başka bir şeye atlıyor. Yani ne diyelim, evde ütü yaparken birdenbire kendini lavabonun önünde bardak yıkarken görüyorsun. Gömleği de yakıyorsun o esnada. Ya da bardak yıkımı, yani bulaşığa hazırlanmışsın, sistemine hazırlanmışsın. Bir telefon çalıyor. Musluk da açık, şakır şakır sular akıyor. Ondan sonra geçiyorsun, televizyon seyrediyorsun kapattıktan sonra sorucu, aa musluğu kim açık unutmuş. Hafıza var, dikkat dağınıklığı var. Dikkatin dağılması sıcaklığın, tek sıcaklığın yüksek olmasındandır. Tekli mizaçtan T en başlarda, T <laughs> köy kahvesi gibi konuşuyoruz. İşin ta en başında bahsetmiştik ya, tekli sıcaklık artarsa hararet yükselir. O düdüklü tencerenin içindeki basınç artar. Bugün <coughs> bunu nasıl anlatabiliriz? Bir objenin, bir metalin e, haddinden fazla ısıtılmasıyla içindeki atomik hareketlilik artar.
E kafadaki atomik hareketlilik, nöronlar çok hızlı çalışıyor. Bilgiden bilgiye tamamlamadan atlanıyor ama kaybolmuyor. Yok olmuyor. Yani şeker o hafızanın içerisinde partiküller halinde şekerden şekere atlıyor. Çünkü mizacı kuru. Sonrasında aa bunu yapacaktı mı diye tekrar hatırlıyor. Bakın tekrar hatırlıyor. Peki bunu hepimizin anlayacağı şekilde, benim gibi bir avamın da anlayacağı şekilde nasıl izah edebiliriz? Hafıza kuvvetli. Büyük bir antrepo gibi düşünün kuruların hafızasını. Sıkıntı şu, kapı küçük. RAM, hard disk büyük, RAM küçük, kapı küçük ve içerideki forkliftler çok hızlı. Habire raflardan e, balyaları alıp kapıdan dışarı çıkartmaya çalışıyor. Diyelim ki bir fikri dört tane forklifte yükledik. İnşallah anlatabiliyorumdur. Bunun dördünün birden nizamlı bir şekilde çıkması lazım ki safravi kafanın giriş, gelişme, sonucu tam olarak anlatabilsin. Ama birinci forklift çıkınca ikinci fikrin forkliftinin e, birinci e, aracı dışarı çıkıyor. İkisinden de bir bir çıktı. Konu karıştı. Diyelim ki ilk e, seride ne diyelim pirinç çuvalları var. Üç tane pirinç çuvalının forkliftlerle dışarı çıkması lazımken araya bir tane mercimek çuvalı karışıyor. Abi diyorsun yani pirinç mi mercimek mi, konuya gel. Dur dur toparlayacağım diyor. O esnada bir nohut çuvalı araya giriyor. Kapının önünde bir kıyamet var. Böylelikle hiçbir fikir onun hafızasından seri olarak çıkmıyor. Sonra aradan birkaç gün geçiyor. O kalan iki tane pirinç çuvalını size anlatıyor.
E, yani daldan dala atlıyoruz, atlıyor dediğimiz tipler bunlar değil mi?
Unutmuyor.
Hı hı.
Ama daldan dala atlıyor.
Hı hı.
Bu da ancak safravi bir kişinin orta yaşa geldiği zaman rahatlıkla bir şeyi anlatmasıyla ortaya çıkar. İşte yaş mizacı. Gençlik ve delikanlılık çağında, işte bunu çok dikkat etmek lazım. Gençlik ve delikanlılık çağında safravi bireyler tam hercai olur. Tam hercai olur. Arada bazı şeylerden bahsetmiştik. Kavimlerin ve toplumların kültürel, kültürel anlayışı ve olaylara bakış açısı. Hani eti verdiler bizim maceracılar o Arap bedeviye. Adam dedi kumsuz bu, bu yenmez dedi diyor. Çünkü onlar kumla beraber yemeye alışmışlar. Bu onların normali. E şimdi biz kendi normalimizden onlara doğru bakınca bunlar ne biçim adamlar? Onlar da bize derler. Bunlar ne biçim adamlar? Şimdi e, Kafkasya'da bir boy var.
Bu boyun nüfusu günden güne azalıyor. Osmanlı'dan beri özellikle Osmanlı ordusunda askeri görevlerde hani aranan adamlar, özellikle operasyonel görevlerde ta Yeniçerilik döneminden günümüze kadar ve birçok kıymetli komutanımız bu soydan. Ama bu soyun insanları evlenemiyor. Oradaki örf şu: kırk yaşına gelmeden aa, sen ev bakamazsın. Çünkü o boyun, isim vermeyeceğim, o boyun toplumsal mizacı, yani Kafkasya halkı zaten safravi, bunlar onların içerisinde en safravi olanlar. kırk yaşında birisi evlendiği zaman ve artık öyle bir örf olarak oturmuş ki kırkında birisi evlendiği zaman o köyde havai fişekler atılıyormuş. Yani bugün Çeçenistan'da işte o mücahitlerden birçoğu o gruptan.
Hmm, evet. Yani aslında çok hızlı geçişleri olduğu için e, muhtemelen ev, yurt, bark da tutunamayacak.
Şimdi bu ad... Heh, işte safravi delikanlıyı ya beslenmesini değiştireceksiniz ya telkinini ona göre vereceksiniz. Kafası hercai olur. Yani şurada bir kızcağız gördü. İşte onun kaşına gözüne vuruldu. Daha onu içselleştiremeden onun insanlığını, mümineliğini, bu benim arkamı toparlarlığını içselleştiremeden dışarıdan baktığı, hızlı baktığı için forkliftlerden biri çıktı. Kaş, göz, ağız, burunu e, endam olarak sevdi. E, o esnada onunla nişanlıyken burada başka bir endam gördü. Bu her zaman kötülük olarak değildir. Kafasında bir fikir sabit duramadığı için hercai düşünce Safravilerde olur. Bu onları unuttuklarından değil, aşırı sıcak olduklarından. İnşallah anlatabilmişimdir burayı.
İşte hocam bu düşünce sistemi çok hızlı işlediği için aldığı bilgiyi, bu hani e, güzel bir kadından etkilenmek olur ya da başka bir iş olur, başka bir şey olur, bir yol kat etmek olur. Düşünceler beyninde çok hızlı geçiş e, yaptığından dolayı onu içselleştiremeden, yani aslında düşünmüyor. E, hani analiz etmiyor, bir zemine oturtmuyor. Düşünceleri çok hızlı geçiş yaptığından dolayı e, yaşantısı da geçişler üzerine kurulmuş oluyor yani.
Fakat acayip on yıl boyunca da onu unutmuyor. Parça parça bile olsa anlatıyor.
Yani düşüncesiz dediğimiz tipler de aslında bu tipler.
Heh.
Çünkü düşünmüyor, idrak yok.
Heh.
Düşünüyor aslında, idrak yok.
Ezbe ezberleyebiliyor.
Hı hı.
Ezberleyebiliyor da.
Hı hı.
Öyle olsa bir kere örfünün adetini ezberleyemez. Kendi okuldaki ilmini ezberleyemez.
Tabii.
Ama beş sene altı sene ara vermiş farklı hızlı fikirlerden dolayı beş sene sonra ilkokuldaki okuduğu konuyu anlatıyor. Bak bu unutmamış.
Hı hı.
Bunun sıkıntısı evet hafıza kuvvetli. Ama aşırı sıcaklıktan sebep kafasında düşünce durmuyor.
Aynen. İdrak yok ortada.
Sürekli yer değiştiriyor. Hani her bir fikri üçlü forklift olarak anlattık ya. Tam birincisi çıkıyor araya ikinci bir başka partinin ilk forklifti araya giriyor.
Aynen.
İşte on tane konvoyun bir altıncısı, bir beşincisi, bir birincisi, bir ikincisi parça parça. Onlar içeride. Ee, antrepo geniş. İçerideki araçlar çok hızlı.
Parça parça görünüyor bile, hatta hepsi çıkmıyor bile, görünüyor. Bu insanların kafasında aynı anda üçlü fikir veya da üçlü ameliye aynı anda nasıl anlatalım size aksiyon kısmına yöneleceği için en büyük trafik kazalarını bunlar yapıyor.
Hı.
Tam yol ayrımına gelmiş, sağa mı gitsem sola mı gitsem ortaya patlatıyor.
Hı hı.
Ya yürürken eline basanları biliyorum ben hocam. Ben safravi insanlarla çok yıllarım geçti.
Hı, o kadar. Ama becerileri de çok gelişmiş oluyor. Beceri var yani.
O abi dedim yürürken eline nasıl bastın Allah aşkına? Yürüyen adam eline nasıl basar? Yerde bir şey gördüm diyor. Eğildim fakat diyor yürümeyi durdurmayı unutmuşum diyor.
Hı.
Yürümeyi arka beyne atıyor. Yürürken de otomatikman hareket halinde kendi eline basıp yuvarlanıp takla atıyor.
Aa, o kadar.
<laughs> Yani otomatik <coughs> otomatikman gülüyorsunuz.
O kadar hızlı yani. Hı.
E benim hadi günahını alayım. Ben kendi oğlumun günahını alayım. Beraber çalıştığımız şeyde iş yerinde o da bulaşıktan sorumluydu. Biz biz onun paket servisten sorumluyuz. Akşam geldim, iki avucunun içinde bant var. Allah iyiliğini versin oğlum, nasıl yaptın bunu dedim. E baba diyor bardak kırıkmış diyor. Avucumun içinde bardağı yıkarken diyor kırık parça güzelce avucumu kesti. Sonra sonra aşağı indim diyor. Bantladım diyor avucumu diyor. O telaşeden kırık bardağı çöpe atmamış. Tekrar yıkanacakların içine koymuş.
Hı.
Bir de hem kanlı ya bir de.
Tekrar aynı şey. Hı hı.
E öbür eliyle aynı bardak. İşte safrafi düşünce.
Hı.
Ama bu çocuk unutmuyor. Bu çocuğun elinde şu an beş altı tane sanat özelliği var. O çünkü küçücüklüğünden beri hem çalıştı hem okudu hem hafızlığını, hafızını da tamamladı.
Hı.
Zor tamamladı ama tamamladı. Biz ona göre motive ettik. Adam hafız. Adam el işlerinde mahir. En az üç sanatta. on yedi yaşında bir adamdan bahsediyoruz.
Hı hı.
üç sanatta aç kalmayacak şekilde mahir. Şu anda bir holdingde de muhasebeden yetişiyor. Hatta ben kaygılandım. İçeride gittim patrona dedim ki bakın arkadaşlar ben bu çocuğun mizacını biliyorum. Bunun kafasında pek bir şey kalmaz. Özgüveni de var sıcaklığından dolayı. İndim dedim ki bak oğlum sen benim oğlumsun falan filan ama bak bu iş balgamilerin yapacağı iş.
Strateji.
Stratejisi var bu işin. Şöyle söyledi bana. Stratejim olmasa bile oturur hepsini teker teker ezberlerim. Vay be. Buradan değil buradan oturur ezberlerim hepsini dedi.
Kararlı olması önemli olan.
E işte bu.
Tabii.
İşte bu. Yatkınlık meselesi. Ne kadar vaktimiz var ona göre diğerlerine geçelim.
Var hocam, var var daha var.
Bir sonraki hafıza, demevi hafıza. Bu düşünsel yapıda mutedile yakındır. Şimdi öğrenmekten de bahsedeceğiz. Bir ara eğitim kısmından da bahsetmiştik ya. İster istemez aklı anlatırken öğrenme yetilerinden de bahsedeceğiz. Tabii. Yani bundan önceki eğitim ve mizaç konusuyla da tamamlanmış olacak mesele. Demevi hafıza e, üçüncü seviyededir.
Özellikle not tutması çok önemlidir Demevi'nin. Fakat Demevi'nin bir artısı vardır. Bir artı kazancı vardır. Demevi akıl adamı değildir. Yani kusura bakmasın kimse. En iyi mizaç Demevilerdir diyorlar ya. E, iyilik eğer akılla olacaksa Demeviler de akıl adamı değildir. Demeviler gönül adamıdır.
Hı. Evet.
Gönül adamı oldukları için mizaçlarındaki ıslaklık sebebiyle çok çabuk ikna olabilirler.
Hı hı.
Yani kandırılabilirler. Mizaçlarındaki sıcaklık sebebiyle çok fazla sorgulamazlar. Sorgusuz sualsiz kabul ederler. Eh, karşısında iyi bir örnek varsa bu güzel.
Hı hı.
İyilikte çabuk gider ama bu Demevi şahsiyet kendisi ee, hani gayrimeşru bir ortamda bulunursa gayrimeşru işleri de çok güzel ezberler ve onu sever.
Hı.
Sorgulamaz. Şimdi Sovdavi bu hususta iyidir. Sovdavi sorgular.
Hı hı.
Tamam bana bunu söylüyorsun ama bakalım. Hani o da e, kaba tabir sorgunun cılkını çıkartmış adamdır.
Hı.
Söylüyorsun ama böyle mi? E böyle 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 izah ediyorsun. Bu sefer ertesi gün izahınızın içinden bir şey cımbızlıyor. Şimdi bir şey izah ettin ama şimdi bakalım orada bir kelime söyledin. Böyle mi? Onu da izah ediyorsunuz. Size şerh üstüne şerh, şerh üstüne şerh, şerh üstüne şerh ister. Orada böyle mangal gibi yüreğiniz olması lazım ona her şeyi anlatabilmek için. Ama onu ikna ettiğiniz zaman işte o beton çivisi çakmak gibi zordur. O artık sizin adamınız olur.
Hı hı.
Kayıtsız şartsız sizin adamınız olur. Demevi ise siz onu aldınız, ona bir şeyler öğrendiniz, çabucak öğrettiniz. Demevi'yi de el altında, kontrol altında tutmanız lazım. Arada abi ne haber, iyi misin? Ya da işte uzak memlekete gönderdiniz bir ne diyelim bir etkinlik için gönderdiniz. Orada bir dernek kuracak, bilmem ne yapacak. Her akşam en az bir yarım saat, haftada bir de bir saatlik onunla en azından online toplantı yapmanız lazım.
Hı hı. Sabit kalmazlar yani.
Yani şimdi burasını nasıl anlatayım?
Sabit kalmazlar hocam ya.
Burasını nasıl anlatayım canlı yayında? Hani bende de Demevilik özelliği var diye. Kötü adam ben olayım, kötü Demevi ben olayım.
Hı hı.
E, akıllı başlı bir Sovdavi'nin elinde onun bağlantısının ipin ucu onda olması lazım. Şimdi dönüyorsunuz İslam tarihindeki komutanlara, krallara, sultanlara bakıyorsunuz. Fütuhat adamları, Demevi adamlar ama yanlarındaki vezirler Sovdavi vezirler.
Hı hı. Hı.
Nuşirevan-ı adil. Çok enteresan. Allah düşmanının canını aldı diyorlar. Benimkini almayacağına garanti verdi mi diyor. Adil ve hemen adaleti yerine getiren hızlı adaleti var ama yanındaki veziri Bozorg Mihir, hikmetli Bozorg Mihir. Bozorg Mihir'in hmm, zaafı şu, onu aramışlar. Şu Bozorg Mihir'in bir zaafı olması lazım, bulduk demişler.
Kelimeleri tane tane seçe seçe anlatıyor. Biz bunu bulduk sen de demişler vezirler toplantısında. O da demiş ki hızlıca konuşup pot kırmaktansa her cümlemi en az dokuz kez düşünüyorum. Aa, şimdi eskilerin ya mizacı ne güzel anlatmışlar atasözlerinde de biz farkında değiliz. Gırtlak dokuz boğumdur derdi anneannem.
Hı hı.
Sekizini yut, birini söyle. Anneannem Arap olan işte hani Sovdavi olan.
Evet.
Ha, o kulakta kalıyor. Şimdi Demevi çocuk da efendime söyleyeyim böyle bir ortamda büyürse her ne kadar makam nedir bilmese bile dedesinden dede bu ne makamı Acem aşiran, dede bu ne makamı Kürdili Hicazkarı bilir. Ve bunun da delikanlılık çağına kadar o Safravi dönemlerindeki, yani delişmen çağındaki, delikanlılık çağındaki dönemlerinde bile hala onlar sakin, onların kontrol altında olunca daha aklı selim olur. Ama Demevi'nin en büyük zaafı, tekrar söylüyoruz, gönüldür.
Hı.
O gönlü sebebiyle bazen akla gelmeyecek hataları yapabilir. Bir güzel örneği de şudur. Mutedile en yakın düşünce tarzı olduğu için pişmanlıkları vardır.
Hı.
Bir kabahat işlediği zaman, hani programdan sonra ben soruyorum, hocam nasıldı program, oldu mu? Güzel oldu mu? Aman bir yerde pot kırdık mı kırmadık mı? Siz diyorsunuz yok hocam Allah razı olsun güzel oldu falan.
Hı.
Bak bu sovdavi kaygı. Çocukluktaki sovdavi kaygı.
Hı.
Hani yanlış bir şey varsa bir sonraki programda özür dilerim. Bu da telafi.
Hı hı.
Kurularda telafi yoktur. Islaklarda telafi vardır. Islaklarda telafi en yüksek hatasını telafi etme huyu Demevilerdedir.
Kurularda hatasını görme yok hocam, telafi etsin.
Yani adam futbol sahasından tam ortasından topa bir abanıyor.
Hı hı.
E bu da kent meydanında bir futbol sahası. Altıncı kattaki camı kırıyor. Abi ne biçim şut çektin diyorsun. Safravi nereye giderse gitsin top. E canım oraya da o camı koymasalardı diyor. Camı nasıl koymasınlar? Mübarek bina orada.
Sovdalar da öyle ama.
Sovdalar oturur, maç etmez.
Hı hı. Maç etmez, ayrı mevzu. Ama e, yani eleştirel yöne ağır bastığı için karşı taraftadır hep hata. Bakış açısı yani.
Şimdi he, sovdavi zekanın ve safravi zekanın inat kısmına o zaman geliyoruz.
Hı hı.
Kurularda inat vardır. Kuru ya kırılır ya da asla bükemezsiniz.
Hı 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 hı, aynen. Tabii.
Yumuşağı bükersiniz.
Hatayı görmüyor yani.
Şimdi marangozluk da yaptığımız için zamanında
Siz dediniz ya ıslaklıklar hatayı telafi eder. Kurular hatayı görmüyor ki telafi etsin.
kabul etmiyor ki teda, telafi etsin.
Tabii. Tabii tabii aynen.
Hatayı kabul etmiyor ama Sovdavi'nin hatayı kabul etmemesi şudur. Ketumlaşır.
Hı.
Siz onun hatasını yüzünüze söylediğiniz zaman, yüzüne söylediğiniz zaman onu direkt kepenkleri indirir.
Hı hı.
Şöyle olur hemen.
Aynen.
Hatta şöyle olur. Bunlar da hadi değişik bir bilgi daha verelim araya bir parantez. Bugün benim safra biraz coşkun. Uyku. Bir kişinin uykusundaki haline bakıp mizacını anlayabilirsiniz.
Nasıl?
Cenin pozisyonunda uyuyorsa sovdavi.
Hı
Yıldız şeklinde kollarını ve bacaklarını açarak uyuyorsa, sırt üstü daha çok yatıyorsa demevi.
Demevi mi?
Hocam yatağın burasında başlayıp şurasında bitiriyorsa safravi.
Safra.
Yorganı üstüne burnuna kadar çekiyorsa, bir müddet kapalı sonra açılarak uyuyorsa balgami.
Hmm.
Zaten hemen yatıp kolay kolay uyanmıyorsa yine balgami. Uykuya doy <laughs> Uykuya doymuyorsa balgami. Şimdi onun hafızası da belli olur. <laughs> Birileri gözünüzün önüne geldi otomatikman. Ev, evdekiler şunlar bunlar. Şimdi bu arada Demevi'nin hafızası hakikaten kontrol altında tutulması gerekir. Ama ona sürekli hani parça parça yapması gereken işleri step step, ünite ünite. Ha, en güzel kelimeyi buldum. Okulda derslerin hani ilk yarı yılda dört ünite işleyeceğiz. dört ünitede son yarı yılda işleyeceğiz. Ders tamamlandı. Türkçeden dördüncü ünite, işte atıyorum matematikten ikinci ünite vesaire. Demevi'ye verilmesi gereken iş ünite ünitedir. Onu buradan e, tabii onu buradan işte Ankara'ya gönderdiniz.
Parçalara bölmek.
Tamam mı hocam? Eline ilk üniteyi verdiniz. Hocam bak, bu üniteyi al. Bu ünite senin buradan e, Bolu Dağı'na kadarki seyahatinle alakalı yapman gerekenler. Bolu Dağı'nda otobüsten inince orada birisi var. Sonuna da yazacaksınız ama ha, Bolu'da in falan kişiyi gör. Ondan ikinci üniteyi al. İkinci üniteyi aldınız. Efendim söyleyeyim, hani Ankara olmasın Hatay diyelim, bildiğim yol, otobüs yolu. Ankara'da bu üniteyi teslim et, yaptıklarını söyle, yolda ne yaptığını. Ankara'dan bunu al. En son Adana'da in, Adana'daki üniteyi de al. Hepsini birden verirseniz unutur. Ya da sürekli o üniteyi karıştırmaktan birinci ünite ile ikinci ünite arasındaki bilgiyi karıştırır. Demevi'ye vereceğiniz iş, iş step step, adım adım olacak. Demevi toplumlarda da böyle. Tekamül tekamül. Bu sebepten dolayı. Ve geldik Balgami'ye.
Balgami.
Balgami'de hafıza neredeyse hiç yoktur.
Ama strateji bayağı bir gelişmiş onlarda.
Neredeyse. İşte ıslaklarda, ıslaklarda strateji yüksektir.
Hareket çok az. Hiç hareket yok onlarda. Evet.
Onlarda da strateji yüksektir. Ondan sonra stratejiyi Demevi yapar. Demevi'nin en güzel özelliği şudur. Bilgiyi alır ve teslim eder.
Hı hı. İşler.
Aradaki adamdır Demevi aslında.
Hı hı.
Tamam, liderliği de vardır ama onun liderin yanında perde arkasında onu yöneten birisi lazım. Bunu yöneten derken ille de Demevi ahmaktır, Demevi kötüdür, Demevi hödüktür anlamında değil. Onun yanında aklı başında bir vezir ve Demevi, sadece o Demevi'ye açılabilen, çünkü fren vazifesi gören, yönlendirmeyi yapabilen.
Onun hızını kesecek bir lazım hocam. Hızlı demeviyle. Hızlı, evet.
Şimdi Demevi'nin elementi neydi? Hava. E, Sovdavi'nin elementi toprak.
Evet.
Toprağın içindeki bütün gözeneklere kadar hava girebilir.
Hı hı.
Demevi Sovdavi ile çok iyi anlaşır. Onun taktiklerini o bilir. Sovdavi olan da sadece onun anlayacağı taktikleri ona çok güzel verir. İkisi birden birbirini tamamlar.
Hı hı.
İkisi birden birbirini tamamlar. Hani biz sizi birbirinize muhtaç yarattık diyor Allah Celle Celaluhu. Biz birbirimize ihtiyaçlı olarak yarattık. Bu hususta harika bir ekip olurlar.
Hı hı.
Osmanlı'nın en büyük, işte atıyorum on altıncı yüzyılda kurrası, çok güzel hafızı kurra olanı o dönemin en büyük hattatlarından biriyle beraber gezerlermiş.
Hı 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 hı. Hı hı.
Yani ikisinden birini tek yakalarlarsa bilirlermiş ki öbürü hasta evde yatıyor. Bu kadar. Yemeleri içmeleri aynı. Derlermiş ki ya niye hep böyle bir aradasınız? E ikimiz anca bir okur yazar oluyoruz.
Evet.
Çok güzel. Birisi konuşan, dışa atan, öbürü de bak Sovdavi, hat yazan.
Hı hı. Hocam e, hareket, e, sovdalarla balgamiler ağır. Hareketi çok e, değil. Hareketi çok sevmiyorlar. Safralarla ve demeviler de hareketli insanlar. E, dolayısıyla bunlara bir sovda ya da bir balgami gerekiyor ki hani denge oluşsun. Süremiz bitti. Balgamilere inşallah e, heh, devamında değinelim.
Eyvallah. Devamla.
Çok güzel e, bilgiler paylaştınız.
Allah razı olsun.
Eksik olmayın. E, yani bu mizaçları öğrendikçe aslında nasıl dengeyi, hayattaki dengeyi ha, oturtturacağımızı e, anlayacağız sayenizde inşallah.
Öğrenilsin hocam. Toplumumuz bunu öğrensin. Öğrensin hocam. Baş tacısınız, baş tacısınız.
Eksik olmayın. Çok teşekkür ederiz. Değerli izleyicilerimiz, bize ayrılan sürenin yine burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. En güzel günler, en güzel yarınlar sizlerin olsun. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.